Arkadaşlar bugün sizlerle Temple Run videosu çekeceğiz. 25 izlenme demiştim. Geldi ve yeni videoyu çekeceğiz. Artık burada da 1100 altın yapacağım. Gerçekten artık yapacağım ya. Şöyle. Of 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 of, çok iyi gidiyoruz. Bunları alalım. Atla. Hadi atla. Evet, şu an 90 oldu. Yavaş yavaş 1100'e geliyoruz artık. 1100 olalım ya. Bir 1100 olamadık. Haydi oh. Mıknatıs aldık. Mıknatıs çok iyi. Mıknatıs çok iyi. Yani altınları kendisine çekiyor. Mıknatıs gibi gerçek. Sol. Al. 165. Süper gidiyoruz. Şöyle gidelim. Hadi al, al. 200 oldu. Süperiz. Şu an şöyle de alalım. Çok kolay. Bir hata yapmazsak çok kolay kazanırız biz. Oh hoppala. İn alta. Sağ. Sol. Sol. Allah. Oh. Tamam. Şu an 400. 406, 420, 429. Haydi. Haydi, haydi, haydi. Oh. Yine yırttım. Ne var burada? Koruma. O zaman korumayı burada kullanalım. <laughs> Ay. Çok korktum. Şunu alalım hemen. Kaç göremiyorum o kadar. Bakamıyorum. Tamam, şimdi bakalım. 595. 620. İn alta. İn, in, in. Allah, 625. Çok azaldım. Buradan da 638. Atla. Şunu al. Haydi devam. Devam devam. Tamam, burası bana göre kolay. Yani bir hata olmazsa çok kolay. Az önce neredeyse kaybediyorduk. Allah Allah. Allah Allah. Of. Oh tamam ya. Hazine verdi en sonunda. Sandık verdi Allah'tan. Evet, burada alacağız biraz. 900. 900. 1100'e yaklaştık. 1100. 1100. Hadi 1100. 942. Allah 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 Allah. Bayağı zorlaştı artık. Bayağı zorlaştı oyun. Bayağı bayağı zorlaştı. 1030. Haydi. Haydi. 1059. Hayır. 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 Of, yine mi? Arkadaşlar burada da yine yapamadık 1100'ü, anlayamıyorum. Olmuyor. Yine bir sonraki videoda 1100'ü deneyeceğiz artık. Görüşürüz. Bay bay.